Buradayken ayrıca bazı son hazırlıklar da yaparız. Örneğin esneme ve prova yaparız ve programın yapımcısından son talimatları alırız.
Peki bir yapımcı ne iş yapar?
Programın sorunsuz gitmesi için sanatçıların doğru yerde ve doğru zamanlamada olmasını sağlarlar. Başkalarını artık boş verelim. Şimdi senden bahsedelim. İlk sabah programın için heyecanlı mısın?
Öyleyim. Ama biraz da gerginim açıkçası. Canlı yayında dans hareketlerimi unutursam.
Bu imkansız, sen yaparsın. Sen harika bir dansçısın ve sevgi dolusun. İşte bu yüzden senin de burada olmanı istedim. Sana küçük bir şov dünyası tüyosu vereyim. Sahnede gergin hissetmeye başlayacak olursan kalabalığın içine bak ve en çok sevdiğin insanların yüzlerini bul. Onlar seni sakinleştirecektir.
Dansçılar 5 dakika içinde sahne.
Tamam, sanırım başlıyoruz.
Hadi göreyim seni Barbie.
Aa, affedersiniz. Oh, pardon.
Hadi Barbie, seni seviyoruz bebeğim. Dansçılar sahneye. Çıkışa son 3.
İşte şov zamanı, gitsem iyi olacak. Canlı yayına bayılacaksınız. Nasıl gittiğini gelecek videomda sizlere anlatacağım. Görüşmek üzere. Unutmayın. Seviliyorsunuz. Barbie kaçar.